Hadi ev yarışması.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Can'la birlikte Minecraft çekiyoruz. Hadi başlayalım.
Ev yarışması yapacağız arkadaşlar.
Hayır, ev yarışması yapmıyoruz.
Ne yapacağız?
Zengin fakir yapacağız.
Hayır ya. Arkadaşlar ben...
Can.
Pınar.
Efendim?
Biz ona bakalım nerede?
Ne?
Burada.
Sen şuradan şöyle bir
Şaka şaka.
Aa, soydum artık mayoyu.
Animasyon animasyon şaka yap.
Vallahi çıkardım.
Ha daha sonra.
fark etmezdi.
Bilmiyorum ben.
Olsun olsun.
Ev yarışması.
Arkadaşlar Can'ın dünyasına
Çıkardım mayomu. Hadi buna gir küçük abaya.
gidiyoruz.
Gidiyor musun?
Geliyor.
Peki ev yarışması yapalım.
Can çok kötü olmuş.
Can kardeşim tuvalete gireceğim.
Neredesin?
Neredesin ya? Doğduğun yere gel.
Geliyorum.
Koordinatlarla çıktık ya.
Ben.
Bana da atın.
Hadi gidelim keselim. Acımasın. Sen şu an video çekiyor musun?
Evet. Arkadaş.
Hadi ne yapacağız şimdi?
Sen niye havaya bakıyorsun?
Ne yapacağız?
Sen aşağı bak. Koca kafalı.
Bak bak. Ben sana bakacağım. Yap bir. Yap yap. Yap. Bak bak benimkine bak bir.
Killer.
Benimkine bak bir. Benimkine bak. Gala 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 gala.
Evet arkadaşlar, delirmeceler.
Arkadaşlar şimdi ne yapacağız?
Karantinada çok zor arkadaş ya.
Karantinada değiliz ki.
Karantinadayız. Evdeyiz yani.
Evde değiliz. Tatildeyiz.
<laughs> Evet.
Aslan sen şunu nasıl yaptın? Envanterini nasıl böyle yaptın? Ayarlarda yapılıyor değil mi? Arkadaşlar bir dakika.
Al.
Hı?
Al.
Böyle böyle. Böyle yuvarlak.
Kocaman mı?
Hı hı.
Kocaman. Benim tablet büyük ya, ondan öyle.
<laughs> Tamam mı?
Dur bir, dur bir, dur bir, bir şeye bakacağım. Dur. Heh. Böyle böyle bakıyorsun hepsine. Sonra buraya tıklıyorsun, bitiyor. Tamam mı? Evet arkadaşlar, Can'ın telefonu küçük olduğu için olmuyor oraya.
Tamam arkadaşlar ev yarışması yapacağız.
Oha!
Ev yarışması yapalım.
Bak.
Ne?
Bu 7, bu 8 saldırı. Ben bunların eşyalarını alıyorum valla.
Ben ne olacağım?
Oha, bir geri tepme dayanıklığı var hepsinde.
O bantaya baksana. Bantı çok şekil. Arkadaşlar.
Oha süper. Hepsini alıyorum ben ya.
Torun çekici gibi lan bu.
Ben ok alıyorum bir de, ok.
Onun okları yok mu? Onun okları yok mu? Aslan.
Efendim? Onun kendi okları yok ya, o kötü.
Arkadaşlar. Bunların zırhı nerede?
Arkadaşlar zırhları da taktık mı çok güçlüyüz. Aa, arena yapıp savaşalım mı?
Nasıl yapılıyor?
Yaparım işte bir şey. <laughs> Yapmayı bilmiyorum ya.
Niye sen pantolon giymedin üstüne?
Bak vurma. Dur ben de okuyayım.
Can savaşma moduna açsana, savaşalım.
Nasıl açacağız onu? Tamam açarım.
Aç. Hayatta kalma modunu aç da ben sana bir sıkayım. Hadi aç.
Bak şimdi açtığım an sıkmayacaksın çünkü ben ya sıkma. Başla. Gel buraya.
Ay seni böyle uzaktan uzaktan indiririm.
Benim sanki canım gidiyor mu?
Oha.
<laughs>
Dur bir. Dur önce kendimize kule yapalım. Kule savaşları yapalım. TNT de alalım. Çakmak taşı da alalım. Hadi.
Arkadaşlar dünyanın en iyi şeyini yapıyoruz.
Hadi. Normal modu aç.
Geliyor işim gel.
Kırmızı rengim. Normal yaratıcı modunu aç.
Geliyor işim gel.
Kırmızı rengim, tamam mı?
Çok güzel konuşuyor maşallah Fethiye teyze.
Yeşilim. Yeşil nasıl yapacağız?
Bütün renkleri biliyor.
Normal modu aç. Ha. Bak. Yeşil yün yaz buraya.
Gel.
Yeşil yün yaz.
Yeşil.
Yeşil.
Hiç gerek yok Aslan Bey. Ben bulurum. Bulamadım aslancık. Yok buldum.
Buldun mu? Ben de kırmızı yün bulacağım.
Açık yeşil bu. Hayır ben böyle yapacağım. Ben böyle yapacağım.
Kırmızı
Ben bunu yapacağım. Bu renk daha güzel.
yün.
Bak benim rengim. Bak bak.
Bak benimki de bu. Çok güzel bence.
Hoş geldin.
Nasıl yapacağız biz bunları, kaleleri?
İstediğin gibi.
Evet.
Merdiven de alalım, dur.
Emziği ver ben koyayım burada beklesin kedi alacak yoksa.
Hayır lan merdiven olmasın.
Bir kat kat çıkacağız ya.
Tabii annem almasın kedi.
Ondan.
Bak masanın altında hav hav e e yapıyor.
Arkadaşlar ben çok değişik yapıyorum. Benim ekranımı göremezsiniz ama değişik yapıyorum.
Bak bak. Bak masanın altına girmiş hav hav e e yapıyor. Onun adı neydi sizin aslan köpeğin adı?
Ben böyle yapıyorum.
Tontiş.
Tontiş var gel bak Emir.
Ben TNT'yi de aldım.
TNT'yi almak yok.
Var.
Emir nereye gidiyor?
Patlatacağız ya sonra.
Lan hayır.
Çakmak taşı yazıyor.
Ben ev gibi yaptım ama. Aslında daha çok çıkacağım ben.
Ölen kaybeder, tamam mı?
Ondan sonra eşyalarını almak yok ama.
Yok.
Ondan sonra bir daha yapacağız. Bir daha yapacağız derken bir daha yapacağız.
Ya ben merdiveni bulamadım ya.
Merdiven mi? Merdiven.
Keyfim.
<laughs> Dur ben bak gir buraya.
Oha çıkmadı.
Bak ver buraya giriyorsun.
Ha. Rayı merdiven sanıyorum, alıyorum. 2-3 kat olacak, tamam mı?
Ben 3 kat yapmadım, ben rastgele gidiyorum.
Arkadaşlar Can deliriyor. Çünkü bu yılda bir görüşümüz, bu yılda ilk görüşümüz oldu bu birbirimizle.
İki kere gördü beni.
Hayır, bir kere.
Bir yılda bir kere görüşüyoruz arkadaşlar. Sen kayıt var mı? Sen kayıt çekiyor musun?
Çekiyorum şu anda.
Ben bir şekil bir şey yapacağım. Çok şekil.
Uçamadım ya.
Ben şu an uçuyorum. Aslan çok şekil bir şey deniyorum. Deneyeyim mi?
Dene.
Ben de işte sizin geleceğinizi öğrenince mangal Şu kadar.
Biliyor musun ben Brawl Stars'ta en çok ne istiyordum biliyor musun ben Brawl Stars'ta en çok?
Taş yapacağım buraları.
Ben de bu sigarayı
Ne?
Söyleyeyim mi?
Ne?
Ama kulenin dibime yapmışsın. Kendi kuleni başka yere yap.
Abi artık yıkmam, sen yık.
Geçenlerde de bıraktım. 9 ay içmiyor.
Tamam lan, iyi iyi.
Hadi git. O da yıkılmış diğer kulelerden olsun, tamam mı? Tamam mı?
Hayır ya.
Ya da şöyle.
Ya git.
Gitmeyeceğim.
Of Can bak. O zaman ben patlatırım.
Lan git ya. Ben oynamıyorum.
Tamam lan.
Patlatırsan patlat.
Ne oldu?
Ben oynamıyorum.
Bir tane adam oyunda hile açmış. 200 artı 200 daha fazla patlatıyor TNT'ler.
Ne onun adı?
Bak ne yaptım.
Ama
Patlıyor.
Benim buraya gelmesin.
Senin yanına, senin orayı yakayım mı?
Yakarsam ben ne yaparım sence?
Benimkini de. Bak bir tane yakacağım, sen de benimkini bir tane yak, tamam mı?
Ne?
Bir tane yakacağım, sen de benimkini bir tane yak, tamam mı?
Nerede yaktın? Nerede yaktın? Lan ne yak?
Yapamadım. Al kendim de yak. Heh, mantıklı.
Yakma şimdi.
Sen de benimkini yapmayacaksın o zaman. Ama sonra senin evine girip TNT ile patlatırım. Savaş modunda olduğumuzda
Hayır girme, öyle bir şey yok.
var.
Öyle bir şey yok.
Savaşma modunda olduğumuzda senin evini patlatabilirim gelip.
Hayır bana ne? Tamam ben direkt gelip patlatırım.
Anneciğim o Bisiklet sürsen gel.
Hemen değil, hemen değil.
Ya, kılıçla adam gibi okla savaşalım, olmazsa kılıçla savaşalım. TNT olmasın.
Tamam ama zorunda kalırsam istediğin gibi gelirim.
Ben zorunda değilim.
Son bir uyandı gel.
Hayır.
Yaparlar işte, yarına kadar da bu
Ben çok güzel yaptım. Aslan en güzel kule benim olacak. Seninki nasıl? Ay yazık.
Çok güzel yapıyorum ya. Aa seninkini ama sen çok uzun yapmışsın. Kır olur araları. O kadar yapamam.
Bana. Ben yap, hızlıca yap bana.
Yapamam bak.
Yap ya.
Yıkadım, attım.
Yatıyor. Ben şey giydim, ince bir atlet giydim.
Tamam. Can daha çıkma.
Dadı. Dedim dadıyı yıkadım anneciğim.
Çıkmıyorum lan, ben bunları yapıyorum.
Tamam dedi. Uyudu. Şey bir uyandım Emir. Bir uyandım sabah Emir yok.
Ay Pınar deme. Korkulur ya.
Ben böyle Emir, Emir dedim. Ne dedi. Bir gittim. Yıkadım dedim ya. Yıkadım bir şey kalmadı. Balkona çıktım. Kurumuş anne dedi. Ha? Kurumuş anne diyor.
Benimki inanılmaz oldu.
Nasıl korktum biliyor musun? Tamam. Gece saat 2:30. Uyumuyor. Hadi Emir uyu, uyumuyor. Hadi Emir uyu, uyumuyor.
Aslan ya...
Biz yatak odasında üçümüz yatıyoruz. Boylamaya değil yanlamaya yatıyoruz.
Aslan sana görünmezlik oku atayım mı?
Hayır atma. Daha atma.
Ne yapayım?
At kendini ne atarsan at kendini.
Görünmez olurum, onu göremez.
Nasıl oluyor?
Görünmez.
Göstersene nasıl oluyor? Patlatmayacaksın ama.
Göremeyeceksin sadece.
Kaç saniye?
Bir tane.
Çıktı.
Ne yapayım, şey mi toplayayım biraz? Semizotu. Domates salatası yapayım.
Yes.
Soğan alıyorum galiba.
Kızım ama.
Kabak mı yapacağım?
Görünmezlik oku atarsam ne olur sence?
Ben kabağı. Patlıcan da güzel.
Görünmezlik. Görünmezlik iksiri. Ben görünmezlik iksiri aldım şu an. Beni görüyor musun şu an?
Görüyorum.
Bak ama zırhlarımı çıkarayım. Görüyor musun şu an?
Görüyorum. Görüyorum, bıçağım var elinde.
Nasıl görüyorsun? Aha.
<laughs>
Dur şimdi. Şimdi görüyor musun?
Görüyorum. Buradasın.
Şu an yanlış yerdesin. <laughs> Görünmezlik iksirim var. Ne yap?
Ben de alırım.
Al hadi. Alsana. Neden almıyor?
Nerede o iksirler, göstersene.
Bana ne, ben söylemem.
8 dakika alacağım lan ben.
Bana da ver. Can nasıl Microsoft hesabı açmadan arkadaş olduk?
Görünmezlik
Demek ki hile açınca oluyor. Değil mi?
Hadi hadi.
Dur yapıyorum.
La yap hadi ya. Bak aralarına da koy şunları.
Koydum mu? Ben buraya vurmuyorum.
Oraya vurmuyor ki sen.
Alayım bunun içine iksirleri koyarım.
Ben de öyle yapacağım.
İksirleri buldum.
Bul. Bul tamam mı? Ama biraz zor bulacaksın. Ben chest alacağım. Bir sürü chest alacağım böyle. Bir sürü iksirlerimi oraya koyacağım. Bir sürü alacağım iksirleri. Tamam, iksir sandım burası benim. Koy iksirlerimi. Güzelce, güzelce.
Ben de 8 dakikalık alırım.
Bende ne var ki? Bir tane 3 dakika.
Chest neredeydi?
Diğerlerinin hepsi 8 dakika. 8 dakika. 8 dakika. 8 dakika. 8 dakika mı? Herkes şaşar beni görünce. Aslan bayağı al. Çok al çok. Sandığın içine sandık koymak nasıl bir duygu? <laughs> 8 dakika.
Beni görebiliyor musun?
8 dakika. 8 dakika.
Ben de harcanmıyor ki zaten.
Kırmızı şart.
Beni görebiliyor musun?
Bak patates kızartacağım, azıcık yedireyim mi?
Tamam.
Ha.
Zırhlarını çıkartman lazım ha, seni görebiliyorum öyle.
Çıkardım.
Of, dünyanın iksiri var lan.
Aa, yeşil ışık yanıyor.
İksirleri çalmak yok ha. Bir şey diyeyim mi?
Ben de sana bir şey diyeyim.
Yakarsan ben de seni yakarım.
Çocuklar acıktı ağlıyor. Tabii ki
Bir tane alayım, gelirken tekrardan alırım. Senin ya git ya, oynamıyorum.
Şaka yaptım. Ama bir şey olmuyor ki, yine tepelesin.
Ama sen videoda değil misin?
Arkadaşlar <laughs> videoyu unutmuşum. Arkadaşlar videoyu unutmuşum. Arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve like atmayı unutmayın. Bay bay.